Deprem bir saniyede olabilir. Ne zaman olacağını bilmiyoruz. Ama ne yapacağımızı bilerek hayat kurtarabiliriz. Ben bugün sana, ailene ve sevdiklerine gerçekten hayat kurtaracak on önemli şeyi anlatacağım. Hadi başlayalım. Bilgi bir. Eşyaları sabitle. İlk olarak evindeki büyük eşyaları duvara sabitle. Kitaplıklar, dolaplar, onlar devrilirse çok tehlikeli olur. Bilgi iki. Bir acil durum çantası hazırla. Su, fener, düdük, biraz yiyecek. En lazım olanlar yanında olsun. Bilgi dört. Plan yap. Ailenle buluşma noktası belirle. Tatbikat yap. Elektrik ve gaz vanalarının yerini öğren. Bilgi üç. Güvenli yerleri belirle. Evde nereye saklanacağını şimdi belirle. Camdan, dolaptan uzak dur. Masa altı ve iç duvar kenarları en güvenli yerler. Bilgi beş. Hareket. Deprem sırasında çök, kapan ve tutun. Panik yapma. Sosyal medyada yanlış bilgi yayma. Bu videoyu paylaşarak bir hayat kurtarabilirsin. Ciddiyim. Yorumlara senin bildiğin ipuçlarını da yaz. Ve abone olmayı unutma. Çünkü bu kanal hayatı önemseyenlerin kanalı.